Alo, Kerem neredesin?
İdman yapıyorum.
Tamam bekle beni, hemen geliyorum yanına.
Ya ringe çıkma falan diyeceksen hiç gelme hala Allah aşkına buraya ya.
Sana vazgeç demekten, Fırat'a yapma demekten çok yoruldum. Ama elimde değil Kerem. Siz kendinizi riske atarken ben hiçbir şey olmamış gibi davranamam. Korkuyorum.
Bak. Ben seni anlıyorum ama artık sen de beni anla. Yani sürekli beni vazgeçirmeye çalışmanın bana bir faydası yok. Sana da bir faydası yok. Artık vazgeç bundan hala.
Halacığım alışamam ben buna. Sevdiklerimi bir an olsun korumaktan vazgeçemem. Ben de buyum.
Bak hala. Ben yolumu çizdim tamam mı? Ve önümde çok önemli bir maç var. Eğer bu maçı kazanırsam kariyerimin önündeki bütün duvarları tek bir maçta yıkıp geçerim. O yüzden beni vazgeçirmeye çalışma ya.
Halacığım bir dinle bak, önce bir konuşalım.
Görüşürüz hala. Ben idmana devam edeceğim. Hadi bay bay.
Çekmeköy Hastanesi Başhekimliğine on sıfır dokuz iki bin on tarihinde hastanenizde hekim olarak başladığım görevimden ve şu anda üstlenmiş olduğum araştırma komisyonu başkan yardımcılığı ve genel cerrahi ana bilim dalı başkanlığı görevlerimden sıfır bir sıfır üç iki bin yirmi tarihi itibariyle istifa ettiğimi bildirir, gereğinin yapılmasını saygılarımla arz ederim.
Kerem. Kerem.
Nesli?
Hiçbir şey demeyeceğim.
Çık o maça Kerem. İstediğini yap. Ben sadece her zaman her koşulda senin yanında olduğumu söylemek için geldim.